Bugün ben Tuba Durmuş, Profesör Doktor Mustafa İsen ile birlikte Sultan Şairler üzerine konuşacağız, sohbet edeceğiz. Bir önceki programımızda sultan şairlerin, daha doğrusu sultanların, yöneticilerin hamilik yönü üzerine konuşmuştuk. Dileyen, merak eden izleyiciler onları da YouTube'dan o programı da izleyebilirler, takip edebilirler. Bugün sultanların sanatçılık yönleri ve daha çok da şairlik yönleri üzerine konuşacağız. Aslında sanat ve saltanat dediğimiz zaman bu tarih boyunca birbiriyle en çok bir arada kullanılan iki kelime, birbirine en çok yakışan iki kelime aynı zamanda. Ve biliyoruz ki saltanat mensupları, sanatçıları kendi yapıp ettiklerini hem çağdaşlarına hem de çağlar ötesine anlatıp tanıtacak, kendi isimlerini ölümsüzleştirecek kişiler olarak görüyor. Ama diğer taraftan işin sanatçı boyutuna bakarsak onlar da saltanat sayesinde sanatlarını rahatça icra edebilecekleri bir ortam bulabilmek umuduyla ya da ümidiyle devlet yöneticileriyle bir arada oluyorlar. Böylece sanat ve hamilik ilişkisi ortaya çıkıyor ki az önce söz ettiğim bir önceki programda daha çok konuştuğumuz konu buydu. Ama biz biliyoruz ki saltanat mensupları sadece bu işe hamilik yapan veya bu işin tüketicisi konumunda olan kişiler değil. Aynı zamanda üretici olan da kişiler, üretici konumda da kişiler. Ve gerçekten bu Türk tarihinde görülen ilginç bir örnek. Hem Doğu hem de Batı edebiyatlarında başta şiir olmak üzere güzel sanatların çeşitli şubeleriyle, çeşitli kollarıyla ilgilenmiş sultanlara veya krallara rastlıyoruz, biliyoruz bunların isimlerini ama bunun aslında neredeyse bütün hanedan mensuplarına yayılmış dünyadaki tek örneğinin Osmanlı Hanedanı başta olmak üzere Türk hanedanları olduğunu da biliyoruz ve bu gerçekten önemli bir bilgi, üzerinde düşünülmesi, konuşulması gereken bir bilgi. Öncelikle bu coğrafyadan başlayalım istiyorum ben. Yani biz biliyoruz ki işte bu siyasetname ya da nasihatname türü kitaplarda yöneticilerin taşıması gereken bir takım vasıflar sıralandığında bu vasıflar arasında yöneticilerin iyi bir kılıç ustası olması beklendiği gibi iyi birer de kalem ustası olmaları bekleniyor. Dolayısıyla yani böyle bir içli dışlı olmanın sonuçları neler olabilir? Önce bunları konuşarak başlayalım. Yani Türk hanedanları dedik ama nasıl bir coğrafyadan söz ediyoruz? Öncelikle bu coğrafyada yani Türkçenin şiir olarak, şiir dili olarak ortaya konduğu coğrafyayı bize biraz tanımlayabilir misiniz?
Belirttiğiniz gibi gerçekten bu manzara dünyada örneklerine nadir rastlanan hususiyetlerden birisidir. Burada bir kişisel hatıramı nakletmek istiyorum. 2005'li yıllarda Türkler diye bir sergi Londra'da çok ses getiren bir sergi düzenlenmişti ve bu serginin görüşmelerini yapmak üzere İngiltere'nin bu konudaki çok önemli uzmanlarından birisi görüşmek üzere Türkiye'ye geldi. Sergiyle ilgili meseleleri görüşmek üzere geldi. Ben kendisini karşıladım. Bir akşam yemeği verdik. <clears throat> Bu gibi resmi görüşmelerde genelde taraflar birbirlerinin biyografilerini okuyarak ilgi alanlarının neler olduğunu bilerek gelirler. Benim Sultan şairleriyle ilgili kitabım yayınlanmıştı o dönem. Bu kitaptan hareketle bana bir takım sorular sordu. Fakat benim verdiğim cevaplar bir türlü kendisini tatmin etmiyor ve üst üste sorular sormaya başladı. Sonunda dayanamadı, dedi ki yani siz şunu mu demek istiyorsunuz? Kanuni Sultan Süleyman'ın yahut Fatih Sultan Mehmet'in şimdi hacimli bir şiirler mecmuası yahut bir şiir kitabı mı var? Evet, tam bunu söylüyorum dedim. Hatta biraz sonra konuşacağız. Kanuni Sultan Süleyman'ın bunun da ötesine geçen başka hususiyetlerinden bahsettim. Adam program boyunca yemek bitinceye kadar benimle başka bir şey görüşmedi. Israrla bu konuyla ilgili sorular sordu ve bu konunun çok ilginç ve benim de ifade etmeye çalıştığım gibi dünya tarihindeki az örneklerden birisi olduğunu söyledi. Biraz sonra Osmanlı'yı biraz daha detaylı masaya yatıracağız ama Osmanlı'nın dışında da mesela Türkmen hanedanları, Akkoyunlu Hanedanı'ndan da Şah İsmail'in bizatihi kendisinin de şiirle meşgul olduğunu biliyoruz. Oradan Orta Asya'ya geçsek Hüseyin Baykara'dan başlayarak Şeybani Han'a kadar devam eden bir yığın isim zikredebiliriz. Hindistan'a geçsek burada başta Babür olmak üzere Bayram Han'a gelinceye kadar yine bu hanedan mensuplarından meydana gelen bir grup şairden söz edebiliriz. Memlüklülere baksak Mısır'da, burada da aynı şekilde Kansu Gavri başta olmak üzere şiir yazmış epeyce hanedan mensubundan söz ederiz. Ama bunların içinde tipik olanlardan birisi Kırım Hanları'dır. Kırım Hanları da belli bir tarihten itibaren, ki bu tarih onların Osmanlı ile irtibata geçtikleri andan itibaren olan evreyi kapsar. Hemen hemen Kırım Hanları'nın da tamama yakını şiirle uğraşmışlardır. Dolayısıyla bu tablo Osmanlılarda çok daha sayıca büyük bir yekün teşkil ediyor. Ama dünya uygarlık tarihinde bence Türk hanedanlarına mensup ve neredeyse bir Türk geleneği olarak tanımlayabileceğimiz bir tablo koyar önümüze.
Hı hı. Evet, teşekkürler. Aslında şöyle ilginç bir, yani geniş bir coğrafya çizdik ve bu geniş coğrafyada çok uzun bir süre Türkçenin şiir dili olarak hakimiyetini sürdürmüş olması gerçekten çok önemli bir husus. Bir de aslında daha ilginç bir şey var. Yani Osmanlı'yı birazdan konuşacağız. Osmanlı'da durum biraz daha farklı ama yani bu Türk hanedanlarında aslında yani Neredeyse sadece Han soylular tarafından işin Türkçe şiir dilinin, Türkçe şiir boyutunun devam ettiriliyor olması önemli. Yani işin yönetim kısmını, saray kısmını dışarıda bırakırsak aslında neredeyse hiç şiir kalmıyor. Yani Türkçe şiir kalmıyor.
Yani her yerde bunu söyleyemeyiz ama Mısır için bunu belli ölçüler içinde söylemek mümkün. Kırım için de belli ölçüler için söylemek mümkün.
Hı hı.
Yani Kırım Hanedanlığı'nın klasik şiir çerçevesi içindeki veya Kırım'ın klasik şiir çerçevesi içindeki konumunu masaya yatırsak, hanedan mensuplarının orada çok büyük bir yek tuttuğunu kolaylıkla görebiliriz.
Hı hı. Ben burada aslında az önce söz ettiğiniz Mısır örneğini ilginç buluyorum. Yani o dönemde Anadolu'dan buraya da giden şairler var. Yani eğitim almak için veya işte şiir üretiminde bulunmak için mesela oradaki sultanların himayesine, mesela Kansu Gavri'nin himayesine giren Anadolu sahası şairlerini biliyoruz. Anadolu Türkçesi aslında buralarda geçiyor. İlginç bir nokta var. Mesela özellikle işte Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın idaresinde Türkçe şiir söyleme Mısır'da daha çok saray kadınları arasında yaygınlık kazanıyor. Bu mesela bana ilginç bir nokta olarak geldi. Bunu da söylemek istiyorum. Yani üstelik de yakın zamana kadar sarayda muhafaza ediliyor Türkçe şiir dili. Yani mesela Hidiv çocuklarının ve eşlerinin yetişme tarzında Türkçe önemli bir yer tutuyor. Birçoğunun yazmış olduğu şiirlerden anlıyoruz bunu. Mesela Hidiv İsmail Paşa'nın eşlerinden Çeşm-i Afet Hanım var. Onun 1897 yılında bastırdığı bir eseri var. 233 sayfalık hacimli bir eser ve içinde işte bizim bildiğimiz mesnevi, yani aslında divan şiiri formunda kaleme alınmış mesneviler, tarihler, kıtalar gibi çeşitli nazım şekilleriyle şiirler var. İlginç mesela Fuzuli'nin Su Kasidesi'ne yazılmış bir naziresi var Çeşm-i Afet Hanım'ın. Yani bu anlamda o geç dönemde de işin yani bu divan şairlerinin şiirlerinin oralarda bu coğrafyada takip ediliyor olması gerçekten önemli. Bir başka örnekte Sultan Hüseyin Kamil'in kızı Prenses Kadriye Hüseyin. Mesela Kadriye Hüseyin'in de 5 tane Türkçe kitabı var bildiğimiz. Bunların birçoğu şiir kitabı. Yani aslında şunu söylemek istiyorum, 1984 yılına kadar Türkçe kitaplar basılıyor Mısır'da ve bunlar hep biraz saray eliyle veya daha işte yani yönetimde bulunan daha işte soylu ailelerin himayesinde devam ediyor. Yani Türkçenin böyle bir alanda devam ediyor olması da gerçekten önemli. Yani bu kadar yakın yıllara kadar devam ediyor olması da gerçekten önemli bir örnek. Onu da vurgulamak.
Kahire önemli bir kültür, Türk kültür merkezinin çok önemli kaynaklarından birisi. 16. yüzyıldan itibaren, yani fethi takip eden yıllar, hatta ondan öncesinde Memlüklerden başlayarak Türk kültürü açısından çok önemli merkezlerden birisi.
Hı hı. Hı hı.
Peki şiir yazan sultanların önemli bir bölümü divan sahibi şairler aynı zamanda. Yani aslında elbette direkt şiirle de başlamayalım ama hani güzel sanatların çok değişik dallarıyla da uğraşan sultanlar var bildiğimiz. Öncelikle Türk dünyasından söz ettik. İşte mesela Kansu Gavri'nin, Bayram Han'ın, Şeyban Han'ın, Ubeydullah Han'ın, işte Cihan Şah'ın onların müstakil divanları olduğunu biliyoruz. Ama biraz da Osmanlı'ya geçelim istiyorum ben. Yani Osmanlı'da yöneticilerin ne kadarı işin güzel sanatlar boyutuyla uğraşıyorlardı ve ne kadarı konumuz şiir olduğu için ne kadarı şairdi ve divanları vardı. Biraz bunlardan söz edebilir miyiz?
Yani bu şüphesiz hanedan mensuplarının eğitimiyle ilgili. Osmanlı Şehzadesi çocukluğundan itibaren tabii gelecekte sultan olabilecek, her birisinin sultan olabileceği düşünülerek en iyi şekilde eğitiliyorlardı. Bunların eğitiminde bir takım askeri faaliyetlere imkan verebilecek boyutlar da vardı ama onun ötesinde hat gibi, musiki gibi, şiir gibi güzel sanatların hemen hemen her şubesiyle ilgili de iyi bir eğitim söz konusuydu. Ve bu eğitimin sonrasında da zaten bu formal eğitimin sonrasında, özellikle Enderun'da gerçekleştirilen bu eğitimin sonrasında az çok kabiliyeti olan şiirle meşguldü. Biz 2. Murat'tan itibaren elimizde tevsik edilebilir örnekler var. Son padişah Sultan Reşat'a gelinceye kadar hanedanın büyük bir bölümü, yani yarıdan daha fazlası, neredeyse tamamı diyebiliriz. 20 kadar padişahın şiirle meşgul olduğunu biliyoruz. Hatta halk muhayyilesinin bence buradaki bakış açısı da önemli. Bizim mesela halk muhayyilesine göre Osmanlıların kurucusu Osman Bey'in de şiir yazdığına dair örnekler var elimizde ama bunlar doğru bilgiler değil. Ama 2. Murat'tan itibaren bunu görüyoruz. Fatih Sultan Mehmet ilk mahlas kullanarak ve divan meydana getirebilecek bir boyutta şiirler kaleme almıştır. Avni mahlasını kullanıyor malum. Ondan sonra 2. Bayezid mürettep bir divan meydana getiriyor. 2. Bayezid meselesi üzerinde biraz durmak istiyorum. Tabii Fatih çok önemli bir oyun kurucu. Neredeyse beylikten imparatorluğa dönüşen bir yapının sahibi. Dolayısıyla pek çok norm onunla birlikte teşekkül ediyor ama 2. Bayezid burada çok önemli bir isim çünkü 2. Bayezid biz meselelerimize daha çok siyasi tarih noktayı nazarından baktığımız için önünde Fatih Sultan Mehmet gibi, arkasında Yavuz Sultan Selim gibi çok karizmatik iki adam var. Bunların arasında sanki değersiz bir isimmiş gibi görülüyor. Oysa kültür tarihimiz açısından ve Fatih Sultan Mehmet'in kurduğu bu büyük devleti tahkim etme, bir sisteme oturtma açısından çok önemli bir isimdir. Bu manada şiirle de uğraşmış. Mesela Osmanlı Nakışhanesi'nin ve hat sanatının da en önemli hamilerinden birisidir ve icracılarından birisidir. Bundan dolayı II. Bayezıd önemli bir şair. Onu takip eden yıllarda hemen arkasından Türkçe şiiri yok gibi konuşuluyordu. Farsça bir divanı var. Oğlu Yavuz Sultan Selim, hanedanın diğer üyeleri Cem Sultan gibi, Korkut gibi diğer üyeleri de şiirle meşguller. Ama Kanuni Sultan Süleyman siyaseten olduğu gibi hem kültür tarihi açısından hem bizatihi eser veren padişahlar açısından da bir nevi bir zirveyi temsil ediyor. Çünkü 4000 civarında gazeli var ve bu haliyle divan şiirinde en çok şiir yazmış, en çok gazel yazmış isimlerden birisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani profesyonel işi sadece şiir yazmak olan bizim diğer şairlerimiz gibi işte Edirneli Nazmi yahut yüzyıl şairlerinden Zati gibi bir iki isim ona belki yaklaşabilir falan ama bu manada da dikkate değer bir isim. Ondan sonraki hanedan mensupları da mesela Kanuni Üç oğlunun şiir yazdığını biliyoruz. İşte diğer isimler II. Selim, 3. Murat, 3. Mehmet aynı şekilde şiirle meşguller ve divanları var. Burada belki biraz 3. Murat üzerinde durmak lazım. Ben Osmanlı kültür politikaları biraz iki Murat üzerinden yürümüştür diyorum. Bunlardan birisi 2. Murat, bir diğeri de 3. Murat. 2. Murat, Türkçenin bir devlet dili olmasına yönelik çok büyük çabalar sarf etti ve bir devlet politikası oluşturdu bu konuda. 3. Murat da biraz gündelik hayattan kopmuş edebi geleneği yeniden bir sisteme oturtma noktasında çabaları olan dikkate değer isimlerden birisidir.
Hı hı. Peki biraz da şey üzerine konuşsak, yani genellikle böyle sultan şairler gibi, kadın şairler gibi Osmanlı'da hani belirli bir böyle zümre oluşturmuş gruplar için genel olarak tekrarlanan bazı ifadeler var. Yani biz acaba bütün bu sultan şairlerle ilgili genel cümleler kurarken onların hepsini aynı kalıba mı sokmuş oluyoruz? Mesela yani şiirlerinde sultan olduklarını hissedebiliyor muyuz? Yani bu konumları hissediliyor mu? Aslında biraz bunları fazla böyle, yani alan araştırmacısı olarak biraz şu an eleştirel bir şey de söylüyorum belki ama fazla değerlendiriyoruz gibi geliyor. Nasıl? Yani mesela nasıl divan şairlerinden mesleği, diyelim ki mesleği okçuluk olan veya şekercilik olan birisi nasıl şiirlerini ister istemez bunu yansıtıyorsa, o zaman sultan şairlerin şiirlerinde de benzer bir tavrı görmemiz çok da şaşırtıcı olmamalı diye düşünüyorum. Burada belki Cem Sultan'ı biraz istisna kabul edebiliriz. Çünkü Cem Sultan'ın şiirlerinin neredeyse çoğunda işte o yaşadığı sürgün hayatı, yani hani hayatının tüm kesitini belki görmek mümkün olabilir ya da çoğunda ağırlığında belki diyebiliriz. Ama mesela işte 3. Selim'in hani kafes hayatı yaşamış ve bir kafes redifli bir şiirinin olması, az önce söylediğim gibi aslında bunları biraz doğal, yani zaten yaşanılan hayatın ister istemez şiire yansıması gibi de değerlendirmek yanlış olmaz diye düşünüyorum. Ama belki yanlış değerlendirdiğimizi düşündüğüm bir şey var. Sizin de bu konudaki fikrinizi alayım. Yani sonuçta her yüzyılın bir üslubu var, bir dönem üslubu var ve her yüzyılın bir havası var. Ama yani sultan şairler içinde şiir ürettikleri yüzyılın üslubunu ve havasını yakalayabiliyorlar mı? Mesela Kanuni'nin divanı çok hacimli, çok şiir yazmış ama gerçekten 16. yüzyılın üslubunu ve havasını yakalayabilmiş mi? Ya da ondan sonraki şairler? Bu konuda siz ne düşünürsünüz?
Söylediğinize %100 katılıyorum. Yani yaşanan hayatın şiire yansımış örnekleri sadece Cem Sultan'la alakalı değil. Bizim tezkireciler genellikle Cem Sultan'ın şiirini hasbihal tarzı şiir olarak tanımlarlar. Yani bir nevi çektiği sıkıntıların, yaşadığı hayatın şiire yansıması gibi değerlendirilebilecek bir tablo. Bu manadaki çok önemli isimlerden bir diğeri de Şahi Mahlaslı Şehzade Bayezid'tir. Kanuni Sultan Süleyman'ın şehzadesi. Onun da bir divanı var ve hazin bir, dramatik bir hayatı ve hazin bir ölümü var. Dolayısıyla bütün bunları onun şiirlerinde görüyoruz. İfade ettiğiniz gibi uzun yıllar kafes hayatı yaşamış bir şairin bu psikolojisini yansıtacak yahut ordusunu sefere göndermiş bir padişahın sefer dönüşü elde edilmiş bir başarıyı kutlayan bir gazel yazmış olmasını bu örnekler arasında memnuniyetle görüyoruz. Padişahça denebilecek ifadeler, işte Kanuni Sultan Süleyman'ın olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi dizesine baktığımız zaman bunu ben söylersem bir kıymet harbiyesi yoktur ama bu kadar güçlü bir sultanın ağzından çıkmış olması onu çok anlamlı bir hale dönüştürmektedir.
Evet.
Elbette bunlarla ilgili yeteri kadar örnek var divanlarda. Olmaması şaşırtıcı olurdu zaten.
Hı hı. Evet.
Kendi dönemlerinin üsluplarını yakalamışlar mıdır? Bir kere şunu söylemek istiyorum. Osmanlı sultanlarının Genel konsept çerçevesi içinde divan edebiyatının normlarına uygun örnekler verdiklerine kuşku yok. Ama bu arada şuna da değinmek lazım. Mesela kaside yok onların divanlarında veya yok denecek kadar az. Çok doğal çünkü kaside kendisinden daha önemli bir devlet büyüğüne yazılabilir. Bir Osmanlı Sultanı kime kaside yazacaktı? Bundan dolayı divanlarda kaside yoktur. Gazel ağırlıklı, kıta ağırlıklı bu şiirler daha çok. Dilleri de kendi yüzyıllarının diğer şairlerine göre daha yalın. Bu da biraz gene doğal, yani onların eğitimleriyle yahut müktesebatlarıyla alakalı bir şey.
Hı hı.
Bir medrese kökenli şairle onun şiir dilinin aynı olması beklenemez. Ama daha karakteristik bir örnek vereceğim. Örneğin 17. yüzyılda şiir dili Sebki Hindi ile birlikte çok daha soyuta evrilir. Mesela 1. Ahmet'in şiirine bu noktadan yahut Genç Osman'ın şiirine bu noktadan baktığınız zaman onun bu yaklaşımın biraz daha dışında mütalaa edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani o soyut anlatım bu denli padişahların yahut hanedan mensuplarının şiirlerine aksetmiş değildir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Aslında bir de belki dikkat çekmemiz gereken başka bir husus da var. Yani biz şiiri bugünden bakarak sadece böyle estetik özellikler taşıyan edebi bir form olarak değerlendiriyoruz. Yani başlı başına sanatsal bir şey olarak değerlendiriyoruz ama aslında o dönemde bir anlamda duygu ve düşüncelerin ifadesi, çünkü pek çok şeyin, pek çok duygunun şiir formunda ifade edildiğini görüyoruz. Mesela yöneticilerin şiir üzerinden birbirleriyle atışmaları var. Bunlara dair güzel örnekler var. Yani hepsini belki atışma demek doğru olmaz ama böyle yani mesela özellikle siyasi anlamda birbirine rakip olan yöneticilerin birbirlerine karşı düşüncelerini bazen mesela bazen mektuplaşma, bazen de şiir formunda ifade ettiğini görüyoruz. Karakteristik örnekler var. Az önce söz ettiniz mesela Şehzade Bayezid ile babası Kanuni arasındaki manzum mektuplaşmalar gerçekten çok, gerçekten çok duygusal, çok güzel örnekler. Timur'la Yıldırım
Canım baba, canım oğul redifiyle,
nasıl? Ha.
canım oğul, canım baba redifiyle yazılmış örnek.
Evet, evet. Timur'la Yıldırım Bayezid arasındaki işte mektuplaşmalar var bildiğimiz ama tabii bu biraz hakarete varan bir üslupla yazılmış ifadeler. Biraz tabii ki karakter yapıları da yansıyor ister istemez buna.
Daha sonra Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail arasındaki mektuplaşmalar var. Ama Kanuni ve Şah Tahmasp arasındaki siyasi mücadele de şiir formu üzerinden ilerlemiş. Ben birkaç dize de okumak istiyorum. İlginç. Yani ikisi de iyi birer şair olarak anılıyor ama bu rekabetlerini bir anlamda söz meydanında sürdürmüş oluyorlar ve birbirlerine bu anlamda da üstünlük sağlamaya çalışıyorlar. Mesela öncelikle bir karşılıklı iki şiiri, önce Şah Tahmasp'tan birkaç örnek okuyayım. Şah-ı Merdan devletinde geydüğüm narencidir. Nara karşı varmazam zira beni nar incidir. Han Süleyman'dan birlikte biz anı yola koduk, yollar anı zar incidir şeklinde devam ediyor. Kanuni'nin cevabı da şöyle. Şah Süleyman'ım cihanda geydüğüm narencidir. Sebbi ashab incidir. Ol Resul-i Kibriya'nın yari ve ashabına gersen ikrar eylemezsen belki inkar incidir diye devam ediyor. Gerçekten ilginç yani, hani iki tane söz ustası, siyasi anlamda da iki rakip ama bunu şiir alanında da edebiyat alanında da devam ettirmeleri hakikaten ilginç.
İran'da diye.
Dolayısıyla bunlar da aslında güzel örnekler. Yani biz bugün işi bu yönüyle hiç algılamıyoruz. Daha sanatsal ve belirli bir formda değerlendiriyoruz ama işin bu tarafına baktığımız zaman da şiir o dönemde toplumda çok yaşayan bir şey. Böyle baktığımız zaman biraz daha belki o dönemleri anlamak daha iyi olabilir. Ya da mesela 4. Murat'ın işte tahta geçtiği zaman işte Bağdat kuşatması var ve Hafız Ahmet Paşa bu kuşatmanın başında ve şehri alamıyor ve alamaması karşısında öfkesini bir şeyle, şiirle dile getiriyor ve Hafız Ahmet Paşa'yı görevden almasını bir şiirle dile getiriyor. Ve çok ilginç, 4. Murat bunu yazdığında 14 yaşında mesela bu şiiri yazdığında, gerçekten bunlar çok orijinal ve ilginç örnekler. O yüzden yani aslında şiirin bir anlamda böyle duygu ve düşüncelerin ifadesi olması yanında böyle siyasi rekabetin de bir aracı olduğunu görüyoruz bu örneklerden. Bu da gerçekten o dönemin toplumsal yapısını anlamak açısından önemli diye düşünüyorum. Peki yani son olarak aslında siz de konuşmanın başında söylediniz, hani biz hani mesela Avrupa'da krallık düzeyinde bu kadar önemli örnekler olsaydı herhalde çok fazla değerlendirilirdi bunlar ama hani biz bu örneklerin de henüz Osmanlı'da bu kadar hem yani 20 kadar sultanın divan sahibi olduğunu ama onun dışındaki sultanların neredeyse tamamının da şiir örnekleri olduğunu söylediniz. Dolayısıyla hani hala kamuoyu tarafından yeterince tanınmış değil bunlar. Demek ki insanlar duyduğu zaman, hani alan araştırıcısı değilse duyduğu zaman gerçekten şaşırıyor bunlara. Ama mesela başka dillerde olsaydı, işte Avrupa'da çeşitli krallıklar düzeyinde bu tarz ürünler, malzemeler olsaydı herhalde pek çok farklı dillere çevrilirdi. Şu an en azından bizim örneklerimiz bu aşamada değil ama inşallah bu aşamaya geldiği zamanları da görürüz, değerlendiririz diye düşünüyorum.
Evet, son yıllarda yani şurada 10 yıl öncesinde çok daha yayın yok denecek kadar azdı. Şimdi sultanların büyük çoğunluğunun divanları en azından günümüz alfabesine aktarılmış oldu. Bunlarla ilgili değerlendirmeler, yorumlar yapmak lazım tabii, sadece aktarmak değil. Yani ben gerçekten sizin söylediğiniz gibi örneğin Napolyon'un böyle bir şiir kitabı olsaydı bunun şimdi çocuklar için, büyükler için yahut başka dillere çevirisi çerçevesi içinde pek çok örneğin olabileceğini kolaylıkla hayal edebiliyorum. Türkiye bu kendine mahsus birikimini yeni yeni keşfetmeye başladı. Ama hanedan mensuplarının bu kadar kültür ve sanatla iç içe olmaları eminim kamuoyunda ilgiyle karşılanacaktır. Bu konuşmayı Kanuni Sultan Süleyman'dan çok bahsettik. Hacimli de bir divanı var. Uygun görürseniz onun bir şiiriyle tamamlayalım ve lütfen siz okuyun bu şiiri.
Tamam, peki. <clears throat> Hürrem Sultan'a yazdığı bir gazel okuyacağım.
Bir şey söylemek istiyorum. Belki de bir kadına yazılmış dünyadaki en güzel şiir örneklerinden birisidir. O da işte orada da tam padişahça ifadeler var.
Evet.
Yani sana İstanbul feda olsun, Karaman feda olsun, şu feda olsun falan derken, yani sıradan birisi söylese neyi feda edecek?
Evet.
Ama bunu bir padişah söylüyorsa sana gerekirse Mısır'ı veriyorum, İstanbul'u veriyorum, Karaman'ı veriyorum gibi bir eda ile söylenmiş olması gerçekten dikkate değer.
Evet. Evet. Güzel. Celisi halvetim, varım, Habibim, mahı tabanım, enisim, mahremim varım, güzeller şahı sultanım. Hayatım, hasılım, ömrüm, şarabı kevserim, adnim, baharım, behçetim, ruzum, nigarım, verdi handanım. Neşatım, işretim, bezmim, çerağım, neyirim, şem'im, turuncu, naru narencim, benim şem'i şebistanım. Nebatım, sükkerim, gencim, cihan içinde bir rencim, azizim, Yusuf'um varım, gönül Mısır'ındaki hanım. İstanbul'um, Karaman'ım, diyarı milketi Rum'um, Bedahşanım ve Kıpçağım ve Bağdat'ım, Horasan'ım. Saçı varım, kaşı yayım, gözü pür fitne bimarım, ölürsem boynuna kanım, medet heyna müselmanım. Kapında çünkü meddahım, seni methederim daim, yürek pürgam, gözüm pürnem, muhibbiyem, hoş halim. Evet, güzel bir şiirle de noktalamış olalım programı. Belki Osmanlı üzerine başka konularda konuşmak üzere burada izleyicilerimize hoşça kalın diyelim.
Görüşmek üzere.